Dua et de Crow çıksın.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Adem'in kutularını açacağız ama biliyorsunuz ama karşılıklı istedik ama bu seferlik böyle olsun. Öbürkünde karşılığını isteriz değil mi Adem?
Evet isteriz. Veredi isteriz. Kutulara bakın. Emek var burada.
Bak dur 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 baştan göster, baştan göster.
Dur. Burada emek var. Bakın burada emek var. Küçücük kutularda burada emek var. Bakın emek var burada, emek.
Bak kanka, bak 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 bak.
Bakın iki yılımı aldı bu kutu. Şaka lan şaka.
Kaç kaç gün aldı kanka?
Bakın bakın. elli falandır. elli falan.
Oğlum yok, elde olmaz ya.
Yok lan on beş gün oldu bence. Bakın göz.
on beş gün olur.
Olur ya. yedi tane de burada. Nice işimi aldım zaten.
Yok kanka, yirmi gün olmuştur ya da.
<laughs> Oldu ben. Hadi bakayım. Burak seni atıyorum ben şu an kanka.
Kan at kanka.
İlk başlıyoruz. E, bir, bir kere görev yapacağım. Bir, bir kere bir şey yapacağım. Şey bir şey.
Adem ben ters.
Amber, Amber Crow. Bakın ikinize diyorum kardeşim.
Adem bir dakika kanka. Yukarıdan. Heh kanka.
İkinize de diyorum Crow, Amber ve Ma Mac ve senle ve Squeak ve Leon ve Bella ve Lola.
Bella mı? Oğlum o be.
Belle Belle. Ha Belle.
Heh.
Belle ve Lola.
Lola.
He, Lola ve Griff ve mister P ve Max, Max. Siz hepinize diyorum çıkmazsanız ben sizi gebertirim. Bulurum oğlum. Evinizi bulurum. Önce bir Amber'cığımdan başlayayım. Amber çıkar inşallah ya.
Kanka biraz büyütüyor.
Büyüt. Dur, dur ben seni alırım. Yok ben.
Evet. Kanka bazı kutuları da ben açabilir miyim?
Niye sen açıyorsun? Sen çek kameraman.
Kanka hayır oğlum ya. Video çeken benim.
Yo.
Oğlum video.
YouTube kanal benim değil mi?
Oğlum bir git ya.
Benim lan YouTube kanal.
Oğlum senin değil oğlum.
Kimin o zaman?
Senin ismin ne?
Burak.
Oğlum bir git, benim ismim Burak ya. İsmimi çalma.
Çalmıyorum tamam. Şaka yaptık ya. Alt üstü ne var?
Kanka bazı kutuları da ben açabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Hepsinde benim emeğim var. Hiç demedin kardeşim Brawl girmiştir, kutu biriktiriyor bana.
Kanka ne olur ya. Birazını da ben açayım. Ne olur.
Tamam hadi gel.
Ama kanka böyle de çekilmiyor be.
Beni niye gösteriyor? YouTube kanalı alacağız.
Arkadaşlar çıkar e, olursa siz de gelin yani. Siz de yapın.
Hatta arkadaşlar
Olmazsa Burak'la biz de e, size de yardım ederiz kutu biriktirmekte.
Hatta arkadaşlar İspenç diye bir tane arkadaşımız geldi. Ondan sonra
Burak'ın eski ismini kullanmış. Galiba o yıldan beri takipçin Burak.
yok kanka, takipçim de. O zaman YouTube kanalım yoktu be. Neyse.
Belki ilk açtığından beri takipçindir.
Yok. Ka- Bu arada arkadaşlar şey
Şurayı izlesene, bir şov yapacağım.
e, şey kanka İspens diye hani arkadaşımız geldi. Onu da o, o, o
Bro pes pes yani. Is pes diye bir.
Ay, İspens.
Is pes. Tamam.
İspens diye bir tane arkadaşımız geldi. Onu ben hayır.
Burak'ın eski ismi.
Evet. İspens diye bir tane arkadaşımız geldi. Ondan sonra onu ben başkan yardımcısı yaptım. Ona Ay, Ay Kardeşler diye bir tane de arkadaşım var. Yani o da Adem'in hesabı.
Abim ve benim hesabım.
Evet, onu da başkan yardımcısı yaptım ama
Yo üye.
hayır, onu ben başkan yardımcısı yaptım şu an. Sen görmedin mi?
Ha ben zannettim yedi yüz yetmiş yedi hesabımı yaptım.
Telif etti. Yok. Onu da yaptım.
Bunda mı?
Onu da yaptım.
Her şeyi yapamam.
Ama arkadaşlar sadece bir kişi geldiği için daha iki kişi lazım. İki kişi de gelmesi gerek.
Şş, niye göstermiyorsun?
İlk gösteriyorum.
Gösteriyor mu?
İki, iki kişi de gelmesi gerekiyor. Yani o iki kişi de gelsin, diğerleri ve üye veya kıdemiyor. Kı, söyleyemiyorum.
Kıdem üye.
Kıdemiyor.
Kıdemeli üye. Tamam basıyorum.
Kıdem.
Hadi çıkmaz ki benim şansıma hiçbir şey çıkmaz kardeş bakın. Benim şansıma hiçbir şey çıkmaz. Sen de dokun Burak.
Kanka bir, bir kere ben de dokunuyorum.
Sen de dokun Burak. Dur dokun.
Ha, bir sen bir ben. Tamam, olur mu?
Tamam. Olur.
Mega kutular ama sen açacaksın.
Oğlum tamam ben açarım.
Tamam, mega kutuyu sen aç.
Meg megaları bırakak diğer videoya saklayak.
Tamam. Dur, bu, şunu da ben açıyorum.
Ne çıktı lan?
Hiçbir şey çıkmadı.
Oğlum benim şu an hesapta ne şansı. <gasps> Uy! Oğlum yeter lan yeter, korkuttun bizi.
Ya. <laughs> Ya of ya.
Dedim ki anam Crow çıktı, yeminle Crow çıktı zannettim.
Al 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 al.
Uy. Korkutma bizi süper bel süper çıkmadı.
Ya. Şansım.
Paradan anlıyorum artık para göz olduğum için. He? Yo.
Al al al.
Abim de sesleniyor odadan buraya kadar. <laughs> Diyor ki adam Crow çıktıysa beni de. <laughs> Yalı. Bana niye hep ben hep niye ben büyük kutuları açıyorum anlamadım. Bırak ben bunu alak mı?
Al al, al kanka. Onda zaten bir şey olmuyor neyse.
Ya bu bunları saklıyorum.
Kanka mega kutular.
Meki bunu ne için saklıyorum biliyor musun? Biliyor musun Lola?
Ne?
Dur ha. Bunları da alayım yeter ya. Dur önce bunları alayım. Bırak dur düzgün çek. Lan yanlışlıkla kutu açtım dur.
Arkadaş. Arkadaşlar bakın. Yani bir daha böyle bir tane yani arkadaşlar gelmesini istiyorsanız abone olacaksınız yani.
Gelmesini istiyorsanız bakın like, abone. Ve like gelsin yeter ya.
Yani abone olun.
Fakiriz. Adem, Adem Kral'a abone olursanız. En çok Adem Kral'a gelsin. Bunu hiç gelmesin.
Lan Tu, Tuğra abim de senin kanalına ne diyor biliyor musun? Adem Kral diye isim olur, olur diyor. Yaratıcı isim değil diyor.
Tuğra abi.
Evet.
Bulacağım seni Tuğra abi. Hesabını çalacağım.
Tuğra abinin hesabı çok yok ki. O, o bıraktı.
Kaç tane var lan?
O bıraktı ya.
Kaç tane var onu söyle.
Leon çıkmıştı. Sort çıkmıştı.
Çok ezik karakterler çıkmış.
Lan. Tuğra ama burada laf etme.
Çok ezik karakterler.
Lan.
Tamam hadi yap ya.
Önüne bak sen.
Byron var mı onda? Byron. Yok.
Yok. Neyse açayım mı?
Açsana. Aç. Ne çıktı lan?
Bir yok.
Bir bok çıkmadı.
Hiçbir şey.
Hadi eşhedü en la ilahe illallah çıktı mı? Ne oğlum hiçbir şey çıkmıyor.
Kanka. Aç şunu mu aç?
Evet.
Bir yok.
Yeminle kalbim durdu orada ya.
O ara sıra bende değil zaten. Onu açmama gerek yok. Ha onu mu açacaktım?
Allah'ını aç.
Ya oğlum. Üf. Tut şunu. Hep ben mi tutacağım? Çukus, pokus, çukulus, sokulus.
Abadan kadar skodo. Ne çıktı lan?
Kanka bu taktiği dene yani.
Deneyeceğim zaten. Çok deneyeceğim ama seni öldürmemin... Bunların hepsini ben açıyorum benim YouTube kanalım olduğu için.
Hayır kanka ne olur. Bir kere. Senin niye oğlum yapma ya. Hadi bir sen bir ben.
Tamam hadi gel. Hadi bir ben hadi bak. Hadi Allah hadi. Bunu da deneyin. Hadi bayım da. Aboneler aboneler aboneler. Abo abo abon. Bakın dokun yazıyor, dokunayım mı?
Dokun.
Abone gelirse dokunacağım ama. Geldi mi?
Bakayım. Yok kanka.
Yok gelmemiş. Yüzde yüzde yetmişi gelmemiş yani. Yüzde yüzü yapacağız bunu.
Ee, geldi.
Do Bak geldi geldi geldi. Hadi bakayım.
Geldi geldi. Yok.
Yok gelmemiş yani.
Kanka sıra. Tut şunu.
Ayıp oluyor.
Şimdi kanka gel şimdi.
Ayıp oluyor.
Gel bir. Gel şimdi getir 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 gel. Getir. Getir şimdi gel gel kanka gel.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan?
Gel şimdi kanka.
Bu tip ne? Bu tip ne?
Kanka oğlum gel. Çıkartacağım karakteri şimdi. İyi izle.
Çıkar.
Olur ok. Çukolus, sokolus, mokolus, çıksın sokolus.
Ne çıkacak lan oradan? Bir bok çıkmaz oradan.
Bir bok çıkmadı.
<laughs> Hadi bakayım. Bir bak çıkmaz dedim ya. Bakın ne çıktı? Lan bak bir dakika.
Ah, Allah Allah, hayır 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 hayır. Çikolus pokulus.
Burak iki kere vur.
Bir dakika dur.
Burak iki kere vur.
Çikolus pokulus. Sokulus mokulus.
Burak bir bok çıkmadı. Burak bir kere daha vur. İki kere ben vuracağım.
İki kere.
Evet hani dört, dört kere, hani dört tane var ya. İki ben iki sen.
He.
Ha, bir kere vur. Bir kere vur.
Lan hadi lan.
Ha. Bir şey çıkmıyor ya.
Al kanka.
Evet yeter be, şansıma tüküreyim. Bu şans ne ya? Evet hiçbir şey çıkmıyor, al al.
Hadi.
Ben zannettim Kromrov çıkardı bu hesaptan. Tamam güzel yine, vallahi güzel. Güzel güzel.
Neyse.
Ama bunları açmamız için diğer videoda bekleyin. Şu an görev yapacağız Burak'la beraber.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Diğer hesap için e, arkadaşlar bu arada diğer şey için şu an bu şey benim hesabımı şey kasacak. Kızı neydi ya?
Evet.
Jeton kasacağız.
Tamam.
Güle güle.
Bay bay.
Bay bay, abone ol.